Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisine? Yaş akar gözüm sızlar, ne kalır gerisine? Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde.
Tıpkı üzüldüğü insanlar gibi
Bayramda ölümlere çok üzülüyorum. Ölüm bile güzel olmalı. Büyük olmalı.
bir bayram günü yumdu gözlerini. Daha yeni kutladığı yaşına doyamadan
Çekiyor musun Hikmet?
şövalyesi olduğu sahnede bir çınar gibi devrildi. Kuzey'in oğlu Volkan Konak'a veda ederken
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde.
milyonların gözyaşları Karadeniz oldu taştı. Asilce yaşadı, asilce veda etti dünyaya. Volkan Konak'ın bayram günü vefatı milyonları yasa boğdu.
Alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarına gömün beni.
Güzel bir bayram günü geçirmeyi beklerken acı haber Kıbrıs'tan geldi sanat dünyasına. Kuzey'in oğlu Volkan Konak sahnede geçirdiği rahatsızlık sonucu elli sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu.
Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Kim bilebilirdi ki Kıbrıs'taki Volkan Konak konserinin bir felakete dönüşeceğini? Beyaz gömleğiyle çıktı sahneye Volkan Konak klasikleşmiş performansıyla.
Çok severdi sahnesi öncesi magazin mikrofonlarıyla konuşmayı. Röportaj vermez, adeta dertleşirdi.
kırk bir kere maşallah var ya, kırk birinci de yapacağım. Yapacağım. Yaşarsak yapacağım.
Ama son konserinde son dönemde yaşadıkları nedeniyle üzgün olduğunu belirtti, röportaj vermek istemedi. Böyle çıktı sahneye Kuzey'in oğlu. Nereden bilebilirdi ki son şarkılarını söylediğini? Bu görüntü Volkan Konak fenalaşmadan sadece birkaç dakika önce çekildi. Konak'ın son sarıldığı isim sahnede kemençe çalan müzisyen arkadaşı oldu. Ve işte sanat dünyasını yasa boğan o anlar. Volkan Konak sahnesini kemençesine devrettiği sırada böyle fenalaştı. Kimse ne olduğuna anlam verememişti. Volkan Konak'a ilk müdahale sahnede yapıldı. Kalp masajıyla geri getirilmeye çalışıldı Volkan Konak.
Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Sahnede panik hakimdi. Bir anda bayram coşkusu yerini korkuya bırakmıştı.
Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda.
Apar topar hastaneye kaldırıldı Volkan Konak.
Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir bu Ramazan bayramının hürmetine.
Ama hastaneye gittiğinde kalbi durmuştu. Saat sıfır sıfır on yedide Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne geldiğinde tıbbi tabirle eks olmuştu Volkan Konak. O dakika itibarıyla yapılan tüm müdahalelere rağmen geri dönmedi ve otuz bir Mart iki bin yirmi beş günü saat sıfır sıfır kırk ikide hayatını kaybetti.
Doktorlar da ne bilir ciğerin acısını, ciğerin acısını. Doktorlar da bilir Mi ciğerin acısını, ciğerin acısını.
Haber kısa sürede yayıldı. Kimse Volkan Konak'ın yıllar önce çıktığı bir programda usta haberci Mesut Yar'a söylediği gibi bir bayram günü öldüğüne inanmak istemiyordu.
Bayramda ölümlere çok üzülüyorum. Ölüm bile güzel olmalı. Büyük olmalı.
elli sekiz senelik ömrünü müzikle şekillendiren, şarkıları, şiirleriyle yaşayan dev bir sanatçıydı Volkan Konak.
Hazana yoldaş oldu cahil ömrüm ay. Sevdaya düştü gitti ömrüm ömrüm. Bir kuştu uçtu gitti ömrüm ömrüm.
yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış yedide Trabzon'un Maçka ilçesinde doğdu. Beş ablanın ardından annesi bir kez daha hamile kalınca aldırmak istemişti Volkan Konak'ı.
Kızdır, aldırayım onu. <laughs> Gitmiş Trabzon'a, inmiş Maçka'ya, şey Trabzon'a. Annem biraz cimridir, Karahasanoğlu. Yani cimri değil mi, biraz tutumludur diyeyim, kıyamam.
Tutumlu diyelim ya.
Karahasanoğulları severim.
<laughs> Tutumlu.
Neyse. Doktora demiş ki, e, halamı bulmuş. Halam demiş ki, üzülme abla demiş. Benim bir doktorum var, gel gidelim oraya, kürtaj yapacaklar. Bilmiyor ki ben bacak vuruyorum orada. Ben doğarım. <laughs>
Masrafı üç yüz lira olduğu için aldırılmayan o çocuğun müziğin şövalyesi olacağını kimse bilemezdi tabii.
Tabii.
Anne diyorum, bunu nasıl yaptın bana? Nasıl? E uşağım ne bileyim sen doğacaktın. Ben ne bileyim. Şimdi tabii vicdanı sızlıyor ama. <laughs> Ne bilsin şövalyesi doğacak bir tanem yani.
Şövalye mi diyor sana?
Şimdi bana şövalye der o.